Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History üçte altıncı videomuzu çekiyoruz. E, amacımız biliyorsunuz Türkiye ile ilerlemekte. Şuradan hemen e, şuradan devam edelim. Bu videomuzda ne yapalım? Düşünelim. E, sekize yükselmişiz. İyi bir şey. En son ne yapmıştık? He tamam. İran bize saldırmıştı. Biz de İran'ı almıştık. Agresif yüzde doksan ikiymiş agresif genişlememiz. O yüzden hemen süreyi başlatalım ve agresif genişlememiz düşsün. Eyalet dışı yerler var. Şunları yapalım. Ondan sonra ben artık bir Yunanistan'a gireyim diyeceğim de hocam. Rusya sen de bir bırakmadın şu şeyi ya. Balkanlara ilerlemek istiyorum. Büyük oynamak istiyorum. Bayağı büyüdük oyunun başından beri. Gelecek topçuları inşa edildi. Oo, ekonomi çok gelişti. O Rusya'nın ordusu kaç? Merak ettim. Yollayacağım. Korkuyorum da yani merak ettim bir. Savunma paktı gerek yok kardeşim. Benim ittifakım yok. Ben zarar vermiyorum. Bayağı bir yer fethetmişiz. Şuna hemen general basalım. Şuna basacağım. Oo, paramız çok iyi. Agresif geliştirme eksi on verdi bu. Aa, şeyler terfi ettirelim o zaman. Alay hemen bakabilir miyim hocam? altmış, yetmiş iki, altmış, elli yedi. on iki, yirmi dört, iki yüz kırk bin orduları var. Ha, bizimki daha fazla da Yunanistan'ınki de var yani. Bizim arkamızda bir devlet olmadığı için her türlü zarara şey aşağıda kalıyoruz. Şunları terfi edelim. Başka ne diyor? Tamam. Şeyleri yükselt diyor. Başkent max seviyede, generalleri yükseltelim. Yüce mahkemeyi yükseltelim. Tamam. Daha da yükseltmeyelim. Ateşkesimiz sona ermiş. Danışman terfiye. Oo, hemen üçe çıkmış. Gelişmişiz. Şimdi birazcık e, ekonomi basacağım. Ya da büyüme oranı basacağım. Şunları basalım.
Tamam ya bitti. <laughs> Bayağı varmış neyse artık o. Saldırmazlık paktı şu anlık gerek yok seninle. Belli değil çünkü belki sana da girebilirim. Cezayir saldır. Oha. Cezayir çok büyümüş. Gereğinden fazla hocam. Ben bu arada bunlarla ittifak olurum ya. iki bin on iki ne iki bin on iki? iki bin iki yüz on iki bekleyelim. Vergi basacağım tabii ki de. Yeni aldığımız yerlerde şöyle ülke değil de. Şöyle bassak ne oldu? Allah. Neden çok basamıyorum? Ha, aksiyon ne lan? Aksiyon. Bu. Allah Allah. Normal ülkenin tamamını yapardım. Bir şeyden geri kaldık da neydi acaba? Ne acaba? Amfiteyatro basalım. Çok bastık sanırım. yüzde altmış beş hala var bayağı. Danışman yok. Askeri yokmuş. Kabul ettim hadi. O bunu basarım hocam net. Bunu terfi ettiririm. Bayer sen neredesin oğlum? Lübnan da hala burada. Bize düşman mı? Yok. İyi sıkıyorsa olsun. <clears throat> Binalara gelelim. Ekonomiye yönelik aa, rüzgar panelleri basalım. Şuralara şöyle. Araştırmayı en sona çekelim. Güney Osetya. Ben seni alacağım direkt, merak etme. Ermenistan bu kadar küçük müydü ya? Neyse. Amerika almış zaten demiştim de hatırlıyorum. Güney Kore büyümüş gibi hissettim. Çin bu kadar küçük değildi. Pek de bir değişiklik. Filipinler bu kadar büyük mü? Neyse bunu tam bilmiyorum. Tamam, geriye kalanına pek de doğru bir bilgi veremem. Bilirim. Tamam, alayları yükseltelim. Neden? Ne oluyor ya? Bir sıkıntı var herhalde. Bak, alayları yükselte basıyorum. Heh, tamam oldu şimdi. İnsan gücü basacağım. Bu. Of, ülkenin tamamını insan gücü bastık.
Tamam. Artık bir yeni bir ordudan mı bassak acaba? Bütün görevleri yaptık mı? Yok. Görevlere çok önem vermiyorum ya. <clears throat> Miras mı var yine? Aynen öyle. Dur la. Şey basak. Atom bombası pek de bir işe yaramıyor bence. Ben almayacağım. Çünkü deneyimlerim var. Oo, Çin elden gitti hoca. Şimdi biz yeni bir ordu basacağız. Bu ordu full teknolojik olacak bak. Uf, hayvan gibi. Aa, insan gücü bastık ya ondan yükseltebildik. Anladım ben, tamam. Olayını şimdi çözdüm. Boom. Şuralarda da insan gücü basar. Savaştalar hala. Hindistan Hindu giriyor herhalde. Bu ne la? Bu ne oğlum? Bhutan. Neyse. Artık düştün şuna, aynen öyle. Şimdi ben büyük oynayacağım hocam. Cezayir'le aramız iyi. İyi olmaz. Cezayirlerin topraklarını çökersek zaten Akdeniz bir Türk gölü haline gelir mi? Gelir. Ee, Avustralya bu kadar büyük olmadığını düşünüyorum. Fransa Fransa benim izlediğim yoldan gitmiş. Portekiz'i halletmiş. Portekiz ikiye ayrılmış bunu. Bak burada savaş, burada zaten bir şey olsa burada adamlar buraya ordu yollayınca kadar ülke elden gider. Tamam bakalım. altmış, altmış, on sekiz, altmış. altı kilo on sekiz. Tamam. Ne yapacağımı buldum ben hoca. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Yeni ordu eyalet seçin hocam. Okey. Geliyoruz hocam buradan. Süre geçelim. beş tane on tane bundan. Tamam. Bunlardan bir kırk tane olsun hocam. doksan, seksen üç, doksan, tamam. Şunlar her türlü daha iyi. Şundan bir otuz tane. Tamam. elli, otuz. Aşağı in. Gelecek ahilerden. on, yirmi de bundan hocam. altmış, elli, tamam. Bu iyi. Oluştur hocam bir tane.
Hemen bir tane daha basacağım. Şunu da o sırada şöyle yapalım. Görelim yani canım ordularımızı. Sen de artık bir elveda diyorum. Orduları sınırlara çekelim. Çok kritik. Sınırlara çektik orduları. Çok kritik. Bizim için değil canım, bunlar için. iki, üç. Bu kim? Günten Ertün, tamam. Yüksek ihtimalle bu kadar basamayacağız da. Yo, basabiliyoruz, tamam. Basarım ben de o zaman. İzin vermeyecek. Şöyle elli yapalım. Kaç oldu? yetmiş beş. Yok. Yok hocam, kırk arkada, önde yirmi olmadı. otuz beş arkada, önde elli. Önde altmış. Arkada kırk. İyi. Bir de bundan buraya. Uuu, yükseldik. Avantaj puanları. Alay sınırı basarım. Vakit geldi dostum. Arkadaşlar büyük an. Savaş. <sighs> Kader anı. General. General yollamamışız buraya. Şunların da generali yok. Allah. Şunun da generali yok. Bum bir tane buraya. Bum bir tane buraya. Bum bir tane buraya. Bum bir tane buraya. Bir tane de buraya. Arkadaşlar bir su içip geldim, kusura bakmayın. Uf, destek. Tek başımız olduğumuz için. Evet, bir ordumuzu yolladılar.
Gelen geçen giriyor ordulara beyler. Ordu kalmadı. Acaba yolu Acaba yol böyleyken yol zaman geçmeden vaz mı geçsek? Oh tamam. Gel hocam gel. Gir. Yok lan ne vazgeçeceğim. Adamlarda ordu kalmadı ki. otuz iki ile çıkmak çok kritik. Tamam. yetmiş iki birikmiş arkada. Hemen toplamışlar orduya baba hacılar. Tamam. Her yere bakmamız lazım. Sen içe kat et. Sen şuraya ya da bak. Sen buraya git. Sen buraya git. Sen de tekrardan bir şuraya. Sen bir şuraya hacım. Sen bir dakika sen. Eh, sen oraya gel tamam. Cezayir'de ne toprak varmış. Aldık. Tamam. Sen git şuraya. Sen git şuraya. Heriflerin başkenti nerede? yüz ikilik ordu sen git şuraya. Sen de şuraya git. Üf, Turan taktiği. Sen git. Oğlum anında alıyoruz. Bu kadar uğraşıyoruz. Umarım nannacık çok küçük bir yere vermez. Ordular geldi. Aa, ben de yollamışken iyi bir şey yollarsınız diye düşünmüştüm. Siz alın böyle orayı. Aynen. Orayı fethet. Oğlum bayağı oha lan fark etmemişiz de biz bayağı almışız. Şu kırk dört ordunun ölmemesi lazım. Yani dağılmaması lazım desek daha doğru olur. Aldık. Neyse biz yüzde yüz diyelim. yüzde yüz diyeceğiz derken bir anda. Ne kadar veriyorsun hocam? Bak iyi bir şey ver lütfen. Kurban olayım sana. İyi nazlı iler. Yani tatmin oldum mu? Oldum. <clears throat> Saldırmazlık bak ha. Aa, korktun mu lan sen? Aa, gıcık da bu gıcık. Korktun mu kız sen? Tabi canım, karşıda koskoca Türk var. Baksana şuraya. Üf. seksen ordularımız kırk dört hızlı birikmelisin dostum. Geri kalanlar biriksin. Sudan bizi satmıştı en son. Onu hatırladım. Hatırlamam bizim için iyi bir şey ama Sudan için hiç iyi bir şey değil. Eyaletler basalım. kırk dörtlük orada toparlamaya başladı. Yurtlar basalım. Bu arada arkadaşlar bir zahmet bu videoda daha başka... Oha neden eksi lan bu? Ha, artı geliyor tamam. Bu arada arkadaşlar bu videoda yani tabii ki de olması gerektiği gibi daha fazla fetih yapmayacağım. Yok. Geri çevir. Bak şu orduya bak. kırk dörtlük ordu toplandı ya bak, hayvan gibi para gitti. Ama yüz dört müydü lan? Evet tamam. Hepsi toplandığı için tamam, hepsi orduların hepsi toplandığı için daha artık eksi yemeyeceğiz. Ve buna çekebilirim. Buna çekelim. Oh be, ne fetih yaptık ama. Cezayir'i öldürdük. <laughs> Ya artık korkmayacağım bu arada, Yunanlara gireceğim de. Yunanlara gir girmekten korkmam sebebi ne? Yunan bizim ordular burada savaşıyor ya. Arkadan Rusya şuradan şuradan ordular yollarsa nanay canım. Ordu gitti hocam, ne yapacaksın ki? Artık rastgele veriyorum bu arada onları. Çok dikkat etmiyorum. Tamam, yurtları hallettik. Dünyada ilk altıya çıktık. Bu çok iyi bir şey. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.